Değerli dostlar, Sokrates Dilekçe'den selamlar. Bugünkü konumuz İzale-i Şuyu, yani ortaklığın giderilmesi davası. Genellikle büyüklerimizden miras kalan malların paylaşımında sıkıntılar yaşandığından ve dava süreçleri uzun sürdüğünden beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinden itibaren bu davalara arabuluculuk ön şartı getirilmiş bulunmaktadır. Paylaşımında sıkıntı yaşanan malların tapu fotokopileri ve mirasçılardan yalnızca bir tanesinin kimlik fotokopisiyle birlikte adliyelerde bulunan arabuluculuk bürolarına bir dilekçeyle müracaat edilir. Müracaat edildikten sonra bir ay süresi içerisinde görevlendirilen arabulucu tüm hissedarları bir araya getirerek bir anlaşma sağlanmasına çalışmaktadır. Eğer burada anlaşma sağlanır, mallar paylaşılabilirse arabuluculuk ücreti tüm mirasçılar arasında hissesi oranında paylaştırılır. Eğer anlaşma sağlanamazsa anlaşamama tutanağı tutulur ve müracaat eden kişiye verilir. Müracaat eden kişi bu tutanakla birlikte malların yerleşim yerinde bulunan sulh hukuk mahkemesine, eğer mallar ayrı ayrı yerlerdeyse yalnızca bir tanesinin yerleşim yerinde bulunan sulh hukuk mahkemesine bir dilekçe ile ortaklığın giderilmesi davası açar. Mahkeme bir bilirkişi ve keşif heyeti tayin eder. Mallar yerinde görülür, değerleri biçilir ve U Y A P üzerinden açık artırma usulüyle satışa sunulur. Satış gerçekleştikten sonra hissedarlara hissesi oranında ücretleri paylaştırılır. İlk etapta müracaat edilenden alınan mahkeme ücretleri de diğer hissedarlardan kesilerek müracaat eden kişiye iade edilir. Değerli dostlar, bunun için telefon numaramızdan veya WhatsApp hattımızdan bizleri arayarak adınıza arabuluculuk müracaat dilekçesi, ortaklığın giderilmesi dava dilekçesi düzenlememizi isteyebilir. sokratesdilekce nokta com sitemizi ziyaret edebilir. YouTube, Facebook, Instagram ve TikTok hesaplarımızdan bizi takip ederek diğer bilgilendirici dava videolarına ulaşabilirsiniz. Değerli dostlar, hukukla kalın, mutlu kalın, selamlar.